Merhaba işçi arkadaşlarım, Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar maaş bordrosuyla karşınızdayım. Sizlere detaylıca anlatacağım maaş bordrosunu, e, ne kadar alacağınızı, vergi diliminin altını, e, çizerekten üstüne basa basa arkadaşlar anlatmaya çalışacağım. Sizlerden ricam lütfen dikkatli bir şekilde sona kadar beni dinleyin arkadaşlar. Şimdi, e, bu maaş bordrosunda zaten, e, normal işçi arkadaşlarımızın günlük G M'si bin yüz beş nokta otuz T L'dir. Çalışma otuz bir gündür. Tahakkuk tutarı elli dokuz nokta yüz on iki nokta yirmi yedidir arkadaşlar. Yemek yol on dokuz günden hesaplanmıştır. Sosyal yardım tutarı on üç bin dokuz yüz doksan nokta altmış bir. S K işveren katkısı dokuz bin sekiz yüz doksan iki nokta yirmi altı e, olmuştur. S K günü otuz gün arkadaşlar. Ücret tutarı otuz dört nokta iki yüz altmış dört. Fazla mesaisi bu arkadaşımızın yok. Eğer ki sizin varsa arkadaşlar zaten fazla mesai hesaplama videosunu ben yapmıştım. Hesap yani hazırlamıştım. Onu, e, bulabilirseniz bulun arkadaşlar. Bu maaşa eklemenizi öyle yaparsınız. Şimdi S K işsiz işveren katkısı dokuz yüz altmış beş nokta on T L yapıyor. Şimdi maaşımıza eklenen nelerdir? Buna bakalım. Günlük ücret arkadaşlar otuz bir gün hesaplanıyor. Sosyal yardım, bir de Sağlık Bakanlığı olduğu için burada hizmet zammı var. Bakın normal kurumlarda hizmet zammı diye bir şey yoktur. Sadece Sağlık Bakanlığı'nda hizmet zammı diye bir, e, ekleme yapılıyor. Yol yardımı ve yemek yardımı. Şimdi bunlar arkadaşlar ne kadar tutuyor? Buna bakalım. Ee, gördüğünüz gibi bakın uzaklaştırayım öncelikle. Sosyal yardım arkadaşlar iki bin dört yüz otuz bir T L tutuyor. Hizmet primi bakın dört bin üç yüz on nokta altmış sekiz T L yapmış. Günlük ücret arkadaşlar brüt olarak otuz dört bin iki yüz altmış dört nokta otuz yapıyor. Yemek yardımı altı bin iki yüz otuz altı nokta elli altı yapıyor. Bunlar hepsi brüttür bu arada arkadaşlar, net değildir. Brüttür yani. Şimdi yol yardımı dokuz yüz otuz altı, hizmet zammı ise yetmiş beş T L'den, bu herkeste var, ee, hesaplanıyor. Toplam gelirlerimiz ise kırk sekiz nokta iki yüz elli dört nokta doksan bir yapıyor. Bakın kesintiler olmasa yani. Sadece işte neti çıkarsak ne kadar güzel olur. Şimdi geçelim. Ee, S G K pek tutar arkadaşlar kırk sekiz nokta iki yüz elli dört, az önce söyledim. S K işsiz işveren katkısı artık kesintilere geçtik. dokuz yüz altmış beş nokta on. Yıllık vergi matrahı, bakın burayı dikkatli bir şekilde dinleyin lütfen. Şimdi sizin bordronuz varsa elinizin altında buraya bakın. Yıllık vergi matrahı veyahut, e, kümülatif vergi matrahı, toplam vergi matrahı diye yazar.
iki yüz yirmi bir nokta yüz seksen ikidir bu bordroda ama arkadaşlar sizlerde e, bundan yüksek olabilir. iki yüz otuzu geçmiş olabilir. Eğer ki iki yüz otuz bine geçtiyseniz, aştıysanız artık siz yüzde yirmi yedi vergi dilimindesiniz ve T D'nizi de yüzde yirmi yedi vergi diliminde alacaksınız. Eğer ki hala var, yani yüzde yirmi vergi dilimindeyseniz, yani yirmi yediye hala varsa o zaman T D'yi, e, büyük ihtimalle yüzde yirmi vergi diliminde, maaşı da yani daha var diyorsanız arkadaşlar, on binden fazla var diyorsanız maaşın çok az kısmını yüzde yirmi, büyük bir kısmını yüzde yirmi yedi vergi diliminde alacaksınız. Şimdi gelir vergisi istisnası iki bin beş yüz elli nokta otuz iki yapıyor. İcra nafaka yok. Allah göstermesin zaten hiçbir işçi arkadaşıma. B E S kesintisi yok arkadaşlar. Sizin varsa kesilebilir. S K çalışan katkısı altı bin yedi yüz elli beş nokta altmış dokuz, aylık vergi matrahı otuz beş nokta dokuz yüz on bir, damga vergisi iki yüz on dört nokta kırk dört. S K işveren katkısı dokuz bin sekiz yüz altmış iki nokta yirmi altı, S K işçi çalışan katkısı dört yüz seksen iki nokta elli beş, gelir vergisi altı bin beş yüz yirmi sekiz nokta elli bir, sendika kesintisi bin yüz beş nokta otuz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar maaşınızın yüzde yüzünü kesiyorlar sendika kesintisinde. Ee, yani artık gerisini de siz düşünün. Bazı sendikalar yüzde yetmişini, yüzde seksen beşini kesiyor. Tabii ne olacak on on beş liradan diyorsanız arkadaşlar devam edin. Eğer ki hakkınızı, e, alıyorlarsa tabii ki de, e, feda olsun diyerekten devam edin. Bence de e, en doğrusu budur. Ama arkadaşlar bana göre yüzde yüz, yüzde seksen, yüzde yetmiş beş bunlar bana göre çok fazla. Bence sendika aidatı yüzde otuzlarda, yüzde yirmi beşlerde olması gerek. Çünkü biz bir günümüzü sadece sabahtan akşama kadar bir günümüzü sendika için çalışmak için işe gidiyoruz. Düşünün. Artık beni anlamışsınızdır. Şimdi kesintilerin toplamı ise yirmi beş. Bakın ya arkadaşlar kırk sekiz tamam, gelirlerin toplamı da kesintilerin toplamı bu nedir? kırk, yirmi beş nokta dokuz yüz, e, kırk üç nokta otuz beş, yani alacağımız tutar kadar kesinti kesiliyor yani. yirmi beş nokta dokuz yüz kırk üç nokta seksen beş. Bunlar kesintiler. Sendika aidat bakın burada ayrıca yazıyor. Şimdi ödemeye geçiyoruz. Bakın alacağınız net ücretse gördüğünüz gibi otuz üç nokta yüz altmış sekiz nokta kırk iki T L olacaktır. Eğer ki Sağlık Bakanlığı'nda çalışıyorsanız Gençlik ve Spor Bakanlığı da olabilir. Bu ücretleri alırsınız. Ama diğer kurumlarda arkadaşlar hizmet zammı bunlar olmadığı için, hizmet primi bunlar olmadığı için arkadaşlar yirmi sekizlerde, yirmi dokuzlarda, otuzlarda alabilirsiniz. Bunlar sizin kuruma göre maalesef ki normal.
Ve bana göre arkadaşlar toplu iş sözleşmesi artık bütün kurumlarda aynı zamanda yapılmalıdır. Tüm kurumlar aynı zamanda zam almalıdır. Mesela şimdi Temmuz'da Sağlık, Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı zamlı alırken diğerleri zamsız alacaktır. Bu bence adaletsizdir, haksızlıktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel sağlıklı günler dilerim.